2F1B'den merhabalar. Bu arada hemen zamanlamamız doğru olarak çalışıyor ve hemen programı yapıyoruz. Kısa bir program olacak. Tabii Avrupa'da oynadığımız Lugano maçı ve olimpiyatlar devam ediyor. Olimpiyatları da kısaca konuşuruz bu arada diye düşünüyorum. Bu arada bir Fenerbahçe Spor Kulübü'nden bazı istifa haberleri geldi ama bu herhalde şirketle ilgili istifalar diye düşünüyorum. Ne olduğu da belli değil ama bakarız, görürüz.
Yani Futbol AŞ.
AŞ herhalde yani diye düşünüyoruz.
Çünkü KAP'a bildirdiklerine göre başka bir şey olamaz.
Neyse. Herhalde.
Göreceğiz yani bu pek yani nadir olan bir şey mi yoksa arkadan bir şeyler olacak mı?
Aynen.
Niye olur bu kadar? Daha yeni seçildi herkes. Niye seçildi? Niye istifa ettin? Yüksek Güven Kurulu yapıldı cumartesi günü.
Evet.
Ben izledim televizyondan. Gelemedim tabii bu sıcakta ama sen gittin mi bilmiyorum.
Hayır, gitmedim. Yani hem rahatsızlığım vardı gitmedim. Hem de yani divan kuruluna gitmeme kararı almıştım zaten. Gitmedim. Zaten böyle bir komik bir divan kurulu oldu yani. Ne olduğunu anlayamadım ben daha doğrusu.
Yani işte Aziz Bey'in gitmesi, o dostluk mesajları verilmesi açısından herkes çok memnun kaldı yani taraftar tarafından.
Aziz Bey'in gitmesi bir tek şeydi. Aynen katılıyorum.
Bütün konuşmacılar, yani ilginç olan benim görüşümü söyleyeyim. Bütün konuşmacılar Aziz Bey'i burada görmek diye <laughs> başladılar yani. Demek ki insanlar çok rahatsız bu kavga gürültüden demek ki.
Evet, hep görmek istiyoruz dediler.
Bu son 5 senedeki o anlaşılıyor.
Evet, gerçekten öyle.
Birlik beraberlik mesajları verildi. Onun dışında dediğin gibi işte konuşmacılar futbola girenler oldu, şampiyonluklara girenler oldu konularına falan.
Hı.
Ama eski başkanımız konuşmadı. Ama varlığıyla orada işte bir heyecan yarattı. Başkanın konuşması ilginçti. Hani biz katılmayacaktık buna, hani Şekip Mosturoğlu'nun divan başkanı.
Onu ben anlamadım. Ne demek istedi? 4 kişi katıldık filan laf ettiler dedi.
Ondan sonra dedi ki işte sonra karar aldık bari katılalım hani kısıtlı sayıda.
Gereksiz.
Ne demek ya? Yüksek Divan Kurulu Kurulu toplantısında yönetim kurulu full bulunur yani, ne demek o?
Ya kendi söyledi zaten bu dedi Cumhurbaşkanlığı dedi.
İkincisi demokrasi bilmem ne diye övünüyoruz.
Cumhurbaşkanlığı dedi.
Yani her taraf. Hani çok iyi bir seçim yaptık diye seçimle geldi Şekip Mosturoğlu.
Evet.
Saygı duymalısın. Ne? Neyse dinledim kendisini, söylediklerini face value aldım demeye getirdi yani. Şimdilik hani birbirimize sabredelim gibi ben öyle anladım.
Hoş olmadı.
Yani bu konuda konuşmak dahi istemiyorum.
Onun dışında konuşması iyi.
Doğru değil. Yani bunlar hep yanlış hareketler. Çünkü baktığın zaman zaten yani kulübün transferinden şeyine kadar ne yapıldığını anlamış değilim ben. Yani tamam, hoca çok sıkı bir hoca geldi. Ama bir türlü transfer işi başlamadı. Avrupa Kupa başına son
Başladı aslında, başladı da gidenleri yollayamıyorlar. Bütün dert bu.
yollayamıyorlar. İşte alanlar ol.
Şimdi bugün duyuyorum Cengiz Ünder'e artı 3 milyon artı Crespo'ya Gedson Fernandes falan filan gibi dedikodular dolaşıyor. Yani Gedson Fernandes'den başka oyuncu mu kalmadı Türkiye'de? Yani Cengiz'i yollamak için niye bu kadar uğraşıyorlar? Bu arada Ferdi 200. maçına çıktı. Antrenmanda kutlamışlar Fenerbahçe forması.
Bravo.
Çocuk olarak gelmişti biliyorsun. Müthiş de oynadı.
Ufacık ya, ufacık tefecikti. Bayağı yapılı adam oldu. Doğru doğru.
Evet, evet. Çok çok şeker. Maç içinde konuşuruz. Evet, voleybolcularımız bir yere kadar geldiler. İşi İtalya çeyrek finaline getirdiler. Artık İtalya, ondan sonrası İtalya zaten şampiyonluğun bir numaralı adayı benim bildiğim.
Evet. Bir numara.
Ama güzel maçlar çıkarttılar.
Ya da bir numara zaten.
Özellikle Hollanda maçı, yani öldük öldük dirildik diyelim.
Aynen öyle oldu.
Ya
Tabii o maçta Aslı oynadı. Bu maçta hiç oynamadı. Niye oynamadı bilmiyorum tabii.
TRT'ye bir eleştiri. Hem TRT Yıldız'dan hem TRT Spor'dan veriyorlar. Fakat mesela bir tarafta bir şey gösterirken diğer tarafta bir Türk sporcu çıkıyor ringe, sahneye, neyse okçuysa oka. O onu söylemiyor. İki kanal birbirlerine arasında rekabet yapıyorlar. Yani bende kalsınlar gibi.
Aynen.
Ya söyle öbür tarafa geçelim. Çünkü sürekli aynı anda oyunlar oynanıyor.
Evet.
Bu da TRT'yi buradan eleştirelim. Rezan Epözdemir. Şimdi adam avukat olduğu için sözlerimi dikkatle seçeceğim. Ortalık birbirine girdi bu attığı tweetten sonra.
Hı.
Fenerbahçe'yi Anayasa Mahkemesi'nde aklayan kararı veren Ali Günay Tahkim Kurulu'nun başına getirilmiş Futbol Federasyonu'nda. Arkadaş da memnun olmamış. Yazıyı görüyorsun yani.
Evet, görüyorum.
Ya bu Galatasaray'ın yani bütün kollardan, ki bu adam şu andaki yönetime de ayrıca muhalefet eden birisi. Her taraftan bastırıyorlar. Ortalık birbirine girdi Twitter falan. Lübe bu akşam buna cevap verecekmiş. Bütün ortalığı açıklayacakmış falan diye izleriz bakalım. Yani inanamıyorum. Daha lig başlamadan yapılan şeylere. Okan Buruk işte,
İşte şeyde de yani milli takım voleybol, kadın voleybolda da bir tane Galatasaraylı girdi, bir laf etti. Eski lafı çıkardılar dediler. Bilmem ne dediler.
evet.
Gereksiz.
Yani eğer Vargas olmasaydı, Fenerbahçeli Vargas olmasaydı 30 sayı fark yemiştik.
Ya zaten Vargas'ı Fenerbahçe gelmeseydi milli takımda olmayacaktı Vargas yani.
Tabii canım yani olacak iş değil ya.
Bir diğer Vargas da onu karşı ya eleştirmiş diye millet ayağa kalktı.
Saçma sapan.
Kübalı birinin falan demiş, ırkçılık yapmış yani.
Irkçılık yapmış. Lan senin milli şeyin hocan İtalyan.
Shane Larkin de oynayabilir. Yani. Ayrıca antrenörün İtalyan.
Yani işte onu diyorum, hocan İtalyan yani.
Yani.
Saçma sapan.
Anlamak mümkün değil bazı şeyleri diyelim, geçelim.
Artı diğer takımlarda da var İtalyan hocalar. Yani bak
Tabii tabii ya, bütün takımlar karma karışık. Surinamlılar oynuyor, İtalya'da şeyler oynuyor.
Sırbistan'ın başında İtalyan hoca var bizim işte filan falan saçma sapan. Hala dünyadan haberleri olmayan oyuncular oynuyor bu Türkiye'de ona ve milli oluyorlar.
Evet. Böyle bir kadroyla çıktı. Bir kere yani maçla ilgili görüntüler falan koydum ama hızlı geçeceğim.
Tabii.
Bir kere böyle oynanmadı.
Bu Lugano ile oynadığımız ikinci maç.
Ferdi sol önde oynadı. Yani bu tamamen alakasız. Nereden aldıysam bu yanlış.
Hmm.
Oosterwolde sol bek gibi oynadı. Bu beşliğe geçtiğimiz anları göstermişler burada.
Evet doğru.
Geride.
Beşli gibi gözüküyor.
Yani çok kötü bir ilk yarı oynadık açıkçası.
Çok kötüydü ya çok kötü.
Görüntüler üzerinden gideyim. Mesela burada bu kadar kalabalık ne işi var bunların burada? Giriyorlar. Maçın da başı kaçmış?
Başı evet ya olacak iş değil.
6, 7. dakika.
İlk atakta gol yedik ya bir de.
Oosterwolde'den sekiyor. Ondan sonra kafayla Krunic uzaklaştıramıyor. Bu adama düşüyor. Şimdi oraya kadar kötü. Bir sürü adam var içeride. Abi o adam oradan nasıl vuruyor topu?
Ama adamın vuruşu da tam oturmadı ayağına sanki gibi geldi bana bilmiyorum.
Ya oturmadı mı oturmadı. Nasıl bir gol bu? Mert Müldür'ün golünden daha inanılır gibi değil.
Ama girdi köşeye gitti top tabii.
Ondan sonra kaleciyi bu konuda hiç kimse eleştiremez. Kimse o topu tutamaz yani. Böyle maçın başında geri düştük. Lugano'da da böyle olmuş, deplasmanda da. Ve kötü oynamaya devam ettik. Bak buraya bir top atıyorlar. Tek pasla şu adamı buluyor. Defans yerleşimimiz çok kötü. Yani herhalde Mourinho bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bizim oyuncular onu tam anlamıyorlar. Belki İsmail Kartal'ın taktikleri daha basit anlaşılır şeylerdi. Ya anlamıyorlar. Yani bunu Mourinho böyle yapın demiyor herhalde. Adam karşı karşıya kaldı, vurdu, üstten out'a gitti.
Herhalde.
Bunu da yiyebilirdik. 2-0 olacaktı o zaman maçın kaçıncı dakika bu? 8 mi?
Ben de kalecinin çıkardığı bir top vardı feci.
18. Onu da aldım.
Onu Mourinho söyledi zaten.
Bu üstten out'a gidiyor.
O hocayla ilgili şey
Burada şimdi Djiku, top geliyor havadan. Djiku adama yapışmış. Gerisi kötü durumda defansın. Zaten Oosterwolde sürekli olarak pozisyon hataları yaptı bütün maç boyunca. Sol bek olarak çok iyi oynamıyor. Ona da geleceğim de. Bu adamı Djiku yapıştığın adamı nasıl çevirebiliyor? Çevirince burası bomboş. Darmadağın bir defans. Geliyorlar.
Adam ortalıyor. Bu adam ıska geçiyor. Oradan vursa penaltı noktasının üstü. Zaten hiçbir şansı yok kaleci. Iska geçiyor.
Kalecinin şansı.
Arkadaki vuruyor.
Geçti.
Terse yatarken elini kaldırıp yani bir reaksiyon kurtarışı yapıyor burada Livakovic. Bu da girse 2-0 dakika
Allah'tan top da dışarı gitti yani. Vurunca eli.
sonra da dışarı gitti. Evet. Tabii bu eline çarpıp girebilirdi. Yani bu aralarda ben biraz sinir krizi geçirmeye başladım. Çünkü sonuçta bu Lugano. Şimdi biz Lille'le oynayacağız. Bunları geçtik ama bu neymiş?
Lille tabii ki daha sıkı bir takım aslında.
Lille geleceğim, göstereceğim şeyini, kıymetini falan. Bizden daha pahalı. Bu işte müthiş tribünleri ayağa kaldıran tek hareketle adamı geçişi Ferdi'nin. Harika geçip tek başına kaldı. Getirdi. Fakat Szymański'ye verdi. Oosterwolde'ye vermek istedi bence. Yanlışlıkla Szymański'ye gitti. Szymański de orada ayağını dolandırdı. Çünkü Oosterwolde buraya kadar inmedi. Kısa kaldı.
Takım.
Pası ona veremedi dolayısıyla. Ama müthiş bir hareket. Yani bütün tribünler o sırada ayağa kalktı maçın başından beri ilk kez. Bunu niye almışız?
Evet.
Tadic'in şuraya verdiği pas ve şuradan veriyor ya. Aradan da vermiyor. Şuradan. Ne kadar basit oynuyor değil mi?
Çok basit değil mi?
Kimse görmüyor yaptığını.
Çok.
Anında orta pozisyonuna gelmiş oldu. Dzeko bunu iyi ortaladı aslında fakat Szymański ayağına doladı. Gelişine vursana. Girmezse girmez. Ayağına dolayınca Ferdi gelip gelişine vurdu. Üstten out'a attı. Bu gol olabilirdi yani.
Evet.
Ferdi çabuk davrandı. Szymański ayağına doladı.
Katılıyorum.
O pozisyonlarda ilk pozisyonda vurman lazım. Kaçıncı dakika? 1-0 mağlubuz. 42. dakika. Yine Ferdi getiriyor.
İlk yarı 1-0 bitti zaten.
İçeri açıyor. İçeride Tadic'e geliyor bu top. Tadic de bakıyor ille pas verecek birini. Bulamayınca <laughs> sağ ayağıyla vurdu, kaçırdı golü. Yani bulamadı pas verecek insan. Çünkü arkadaş gitmiyor. Onu biraz sonra geleceğim formasyonları gösterirken.
Aynen.
Bizim beklerimiz ileri gitmediler. Isı haritalarından göstereceğim. Bence Mourinho istemiyor bunu. Niye istemediğini bilmiyorum. Biraz
Ama defans sever diyorlardı hep baştan beri.
defansif teknik direktördür ama şimdi Roma'nın başındayken tamam. Çünkü Roma ikinci sınıf bir takım İtalya Ligi'nde. Ama Chelsea'nin başındayken işte defans oynamıyordu Chelsea yani. Veya Real Madrid'deyken. Bence alışacaktır yeniden büyük takıma, yani 1-2 numaraya gelme. Homurtular çıkacak çünkü.
Aynen öyle diyorum sana.
Böyle oynarsa homurtular çıkacak. Yani bizim millet Mourinho falan
Ben çünkü bayağı söylenti vardı ve millet bayağı kalktı gitti yani sonunda. Ya biz de kalktık sonunda maçta.
golü kaçırdınız ama.
O kadar kötüydük yani.
Güzel golü kaçırdınız. Bu yandan dışarı gidiyor.
Evet.
Bunu niye almışız?
Sonra tam eve geldim, gol girdi.
Bu da Tadic'in mükemmel korneri. Djiku iyi vuramadı kafayı. Bu da bir pozisyondu aslında. Aslında birkaç tane pozisyonumuz var yani esas gollere gelmeden.
Varmış. Varmış. Yani iki golden başka iki
Bu da gol.
da gol yok.
Burada bir tane resim eksik oldu. Bunu Mert Hakan ortaladı. Mükemmel. O kare uçmuş buradan neyse ki. Çok güzel vurdu köşeye. Ve şöyle bir rahat etti herkes.
Evet.
58. dakika falandı yanlış hatırlamıyorsam. Bir dakika burada ne olmuş? 66. dakika. Bunu niye almışız? Aa, buradan Ferdi'nin sıyrılışı için aldım. İsmail zannediyorum topu indiriyor. Ferdi'nin oradan bir çıkışı var. 3 kişi kayboluyor orada. Kendi vurdu.
Evet.
Aslında buraya verebilirdi Dzeko'ya ama haklı vurmakta. Kaleyi karşıdan görmüş.
Abi birazcık da ben vurayım dedi bence.
Haklı canım. Çok top getirdi. Millete verdi. Hepsini harcadılar. Ve oradan da gol atmışlığı da var. Kaleci çıkardı. Biraz kaleciye yakın gitti bir top.
Evet, kaleciye yakın gitti.
Tam köşeye vuramadı. Evet. Bu neymiş? Mert Hakan'ın golden önceki, ikinci golden önceki kullandığı atış. Ya burada Djiku kafayı aşırtıyor o kalabalıkta. Çağlar vuruyor, direkten döndü. Gördünüz herhalde. En son ona düştü.
Tabii onu gördük.
Bu da bir ciddi gol şansıydı. Yani daha önce gol atabilirmişiz. Bu neymiş?
Evet.
Yine Tadic. Tadic bu sefer İrfan Can girince Tadic sola gitti. İrfan Can sağa gitti maçta. Buradan Dzeko'yu kaçırdılar. Dzeko kendi kaleye vurdu. Kalecinin üstüne gitti. Bu da bir pozisyondu. Bu da gol pozisyonu son dakikadaki. Dzeko'nun burada topu getirip durup bu arkasındaki Elvafi topa giremiyor. Çünkü çalımı yiyecek diye korkuyor. Yani bu yaşta bu kadar uzun boylu bir oyuncunun daha da basmadık yer bırakmaması ve gol.
Çok enteresan tabii. Elvafi de en iyi oyuncuları dedin değil mi? Geçen sefer sen en pahalı.
Tabii, tabii. Bence maçın en iyi oyuncusuydu. Ve burada golü başlatıyor verdiği pasla. Pası veriyor. İrfan Can alıyor, düzeltiyor. Tadic'i görüyor uzağa koşu yaptığını. Kafasına boş kaleye Szymański atıyor. Yani maç böyle bitti. Ama çok güzel bir takım golü olduğu için acayip sevindiler golden.
Evet. Çok sevindim.
Ya formalar, hani birisi eleştirmiş bir arkadaşımız.
Herkes eleştirdi de her sene eleştiriliyor. Bu çok kötü değil bence.
Yorum yazmış altına. Çubuklu değil otoyol şeridi demiş. <laughs>
<laughs> Hayır. Uzaktan bakınca da beyaz gözüküyor.
Bayağı güldüm.
O acayip geldi bana yani. Sarının şey, rengi çok açık tabii. Sarı da çok kalın.
Bilmiyorum, tribünde bakmak lazım. Siz şimdi
Tribünden bile yani neredeyse beyaz gözüküyor.
daha çok sarı hakim gibi değil mi sanki?
Onun için Evet sanki yani. O var. Bir tek sorun o.
Herhalde lacivert şortlarla biraz daha iyi durdu.
Şu görüntü kötü değil yani. Şu görüntü kötü değil bence.
Değil. Ya evet. Ama işte fotoğraflardan gördüm. Ben sahada görmem lazım ki tam bunu vereyim yani.
Evet.
İnşallah bu bilet durumlarıyla nasıl olacak bilmiyorum. Başlasın bir sezon.
Bilmiyorum ben de. O rezalet tabii.
Maç sonu 55'e 45 Lugano'da top. Kadıköy'de. İlk maçı yenmişsin.
Çok enteresan.
Adamlar bir de maça galibiyetle başladılar. 7. dakikada veya 8. dakikada.
Hakikaten yani şaka gibi.
Dolayısıyla topun hep sende olması lazım, değil mi? Adamların koruyacak bir şeyi var.
Aynen.
Bizden fazla toplam pas yapmışlar. Bizden fazla pas isabetiyle oynamışlar. Onar şut atmışız. 4'ü kaleyi bulan. Onlarınki girmemiş garibanlarınki. Gol beklentisi de pozisyon icabı bizimkiler daha üstünüz işte orada. Zaten Dzeko falan filan gibi adamlarla atıyorsun golleri yani. Çok bunlar ciddi oyuncular. Hayat Lugano Dzeko'yu rüyasında göremez veya Tadic'i falan.
Tabii tabii.
Ama ceza sahasında topla
Mourinho'yu da göremez.
şimdi ceza sahasında topla buluşmada dikkat edersen ezici bir üstünlüğümüz var. İşte bu birazcık Mourinho futbolu.
Evet.
Topu bırakayım. Çok hızlı uzun adamlarımla veya uzun adamlarımla uzun oynayayım veya daha görmedik ama Saint-Maximin gibi hızlı adamlarla kontrataka çıkayım. Ben direkt ceza sahasına gideyim abi. Çünkü gol orada oluyor. Adamın düşüncesi bence bu. Ama bu takım henüz bunu uygulayamıyor. Lille böyle oynarsak eleniriz. Açıkça söyleyeyim ben. Böyle oynamasak da Lille eleniriz. Çünkü birazdan göstereceğim onu. Neyse, büyük şanslarda %100 gol şanslarında 4'e 1'miş. Orada da üstünlüğümüz var. Bu da çok faul yaptı. Bak 20'ye 10. Lugano çok faulle oynadı. Maça çok sert başladılar. Belki biraz o da yıldırdı milleti.
Olabilir, olabilir.
Bunlar burada çok önemli bir şey yok. Ama mesela geçen programda söylemiştim. Mourinho'nun ilk resmi maçında demiştik. Şimdi bunlar biziz. Fazla. Bunlar daha ileride olmalı. Yani senin 4 tane kendi sahanda oyuncu var. Kaleciyle 5. Oyunun ortalaması bu. İsmail Kartal'da bu daha buralarda oluyorduk. Daha ileride. Bu bir Mourinho tercihi. Çünkü uzun top oynuyor bu oyuncularla. Zannediyorum. Şutlarda 4'er kaleyi bulmuşuz. Bizimkiler gol olmuş falan filan geçelim. Mert Hakan'ın oyuna girdikten sonraki pas performansı. Akıl almaz değil mi? Müthiş yani.
Yani Mert Hakan ne yapsa zor bence. Taraftar çok sevmiyor onu, onu gördüm bu maç.
Allah, ben acayip faydalı buluyorum. İki ayağıyla topa vuruyor.
Evet, katılıyorum.
Bir sürü gol attı.
O aynı Serdar Aziz durumu gibi. Hoca istemedi mi gidiyor abi.
Serdar Aziz yaşlı bir oyuncudur. Mert Hakan daha yaşlı değil. Ayrıca daha teknik bir oyuncu Mert Hakan.
Olabilir yani. Ben
Zaten Fred oynamayacak. Şu iki maç. Bu
evet, Fred olayı tabii. Onu konuşmak lazım. Fred'in sakatlanması çok kötü oldu.
Fred oynamayacak ama Fred son iki maçta da oynamadı.
Bir ay yok.
Şimdi göstereceğim.
Doğru, katılıyorum.
Herkes Krunić'e laf ediyor. İki kere top, iki mücadele kazanmış, hiç kaybetmemiş.
Fred bir tane kazanmış, bir tane kaybetmiş. Fred, geçen maç için Fred sahada yoktu. Hiç topa girmemiş dedim ya.
Evet, evet.
Hiç ki o tatilde kalmış Fred.
Doğru.
Allah'tan sakatlandı da geri gelişi daha değişik olur diye umuyorum. Şimdi Oosterwolde. Normalde bu Ferdi bu pozisyonda oynadığında şuraları da dolu olurdu. İleri de giderdi. Gösterirdik geçen sezon, ben gösteriyordum. Bak burada frene basmış Oosterwolde. Maçın genelindeki ısı haritası. Osayi Samuel çok çizgiye yakın oynamış, hiç ileri gitmemiş.
Acaba hocanın şeyi mi ya hakikaten?
Demin bir pozisyon gösterdim.
Evet.
Tadic'e top geldiğinde depar atmadı sağa. Tadic de başka yere verdi topu. Şut attı, kaleye şut attı. Mert Müldür daha ofansif oynamış ama o da çok gitmemiş.
Katılıyorum. Evet.
Gerçi o girdiğinde oyunu artık bizim gol atmamız falan gerekiyor.
Sonuna doğru, sonuna doğru yani ikinci yarının son
Evet. Şimdi Fred'le Krunic'in ısı haritasına bak. Abi bu ne ya? Ne yaptıkları belli değil. Ortalıklarda gezinmişler. Yani hiç o ikisi berbat oynadılar. Krunic olduğundan da kötü görünüyor. Fred de oynamayınca. Herkes onu göz önünde bulmuyor. Djiku Çağlar'ın toplama ısı haritası. Yoğun bir şekilde bu bölgeye domine etmişler. Ya bir buna bak. Orta sahada olmamız gereken bu iki adamın domine etmesi gerekirken edememişler. Ama kendi işlerini Djiku ile Çağlar etmişler.
Dememişler.
Fred Krunic'i koymuştuk. Ferdi Kadıoğlu 9 top kazanmış. Bir sürü top getirdi. 6 kere kaybetmiş.
Evet.
Sol açık.
İyi. Ferdi gene iyiydi. Ferdi iyi bir oyuncu bence.
Bence en iyi Dzeko'dan sonra
İnşallah kaybetmeyiz yani onu inşallah. Yani hoca gitmesin diyormuş ama
İnşallah gitmez. Yine müthiş bir performans yaptı. Edin Dzeko o yaşında 90 dakika oynadı. 90. dakikadaki gole de katkı da yaptı. 5 mücadele kazanmış, 5 kaybetmiş. Bu adam senin santrfor. Normalde bedavada beleş beklemesi gerekiyor. Bu kadar büyük bir zevk verdi.
tabii. Gidiyor top çıkarıyor, top alıyor. O 10 numara gibi.
Maçta çok sinirlendim kötü oynuyoruz diye ama Dzeko'ya hayran hayran seyrettim maç.
Evet, Dzeko güzeldi.
Arkadaşlar diyelim. Dušan Tadić 9 mücadeleye girmiş, 6'sını kazanmış. Hani topa basmıyor dedikleri Tadić. Bence sahanın en iyi 3 oyuncusundan biri de Tadić'ti.
Evet.
Diyelim puanlar vermiş bu Sofa Futbol yabancı bir site. Tabii ki en çok Sebastian Szymański'yi beğenmiş. Halt etmiş golden dolayı o. Dolayısıyla o bir puan
7.6 almış. Şeyde gol attı Dzeko'da.
Ferdi aslında. Ferdi ile Dzeko.
Yani Tadic 7.8 pardon daha fazla almış.
7.8 Tadić. Biz ne dedik? Tadić, Ferdi, Dzeko değil mi? 3 iyi oynayan bu maçta onlardı.
29,5 yaş averajımız varmış bu maçta arkadaşlar. Bu site onları da veriyor. Genel olarak da 7.08 vermiş 10 üzerinden kadroya. Bunu niye koymuşuz? Burada gol bekleniyor. Yok, bunu göstermiştik. Bu arada şimdi ne olacak? Birisi yazmış, ben aldım çünkü araştırdım, doğruydu. Eğer yanlış yazdıysak bizi düzeltin.
Evet.
Eğer Lille elenirsek direkt Avrupa Ligi'ne gruplara kalıyoruz. Aslında iyi bir şey bu. Biz zaten Şampiyonlar Ligi'ni götüremeyiz. Daha yeni bir kadroyuz. Daha oyun şekillenecek falan filan. Türkiye Ligi'ni
Kadro aynı kadro da yani yeni kadro iki tane.
ama Lille'i geçersek de aslında çok fazla önemli bir takım yok orada. Onunla geçeriz.
Evet.
Ama Lille geçemez.
Dinamo Kiev Partizan galibiyle Rangers oynayacak. Slavia Prag'la da Union.
Rangers bu sene iyi değil. Dinamo Kiev gerçi yenmiş 3-0 deplasmanda kendi eleme maçında. Partizan'ı elerler. Slavia Prag, Union Gilloise buradaki en iyi takım. Geçen sene oynadık, ucuz kurtulmuştuk yani.
Evet, aynen öyle.
Lille 236 milyon, 236.9 milyon değeri. Fenerbahçe'de 235 en son Transfermarkt'ta. Kıymet olarak öyle ama onların mesela 50 milyonluk bir santrforu var. 50 milyon adamın fiyatı yani. Ve çok iyi bir golcü.
Çok enteresan.
Adı şimdi aklımdan kaçtı. Guido Rodriguez dedikoduları var. Şu anda kulübü yok ama kıymeti 20 milyon. Yani kendi kulübüne bir şey ödemeden bu adamı alma ihtimali varmış. Arjantinli inşallah alırız, süper iyi oyuncu yani.
İyiymiş. Niye kimse ilgilenmemiş adamla?
Kulübüyle Real Betis'te sözleşmesi bitmiş. Yeni sözleşme önermemiş Betis. Belki problemlidir antrenörle, bilmiyorum ama çok iyi bir oyuncu. Ya Arjantinliler genellikle disiplinsizdir zaten, biliyorsun.
Evet.
Maradona'dan bak işte. İnşallah olur. O iyi bir oyuncu. Çünkü bir orta saha oyuncusuna ihtiyacımız var. Gerçekten de.
Bence de var.
Bendeki notlar bunlar. Futboldan hiç memnun kalmadım. İkinci yarı daha iyiydik. Çünkü yoruldu Lugano ikinci yarıda. Bilmiyorum tribünden nasıl durdu. Bir de tribünlerin performansını beğenmemiş maça gidenler. Siz nasıl gördünüz? Sen anlat biraz.
Yani ben de çok iyi mesela hocanın komenti de hocaya dedi ki hoca bir laf bir soru sordular hocaya. Mourinho'ya daha doğrusu. Yani işte bu Şampiyonlar Ligi'nde falan çok etkili oluyormuş seyirci dedi. O soruyu sordular etkilendiniz mi diye. Çok net cevap vermedi bence. Yani böyle çok bence çok etkilenmedi.
Bence beğenmedi o zaman.
Çünkü öyle bir etkilenecek bir durum da yoktu. Yani seyirci de biraz şeydi bence.
Hani dalga dalga gelirsin, seyirci havaya girer falan.
Evet, evet. Ama öyle değildi yani.
Bir de bu yeni yapılan şeyi konuşmadık.
Bilmiyorum niye.
Ferruh. Karşıya yeni bir VIP yapıldı ya, bomboştu. Yarısından çoğu boştu.
Öyle mi? Onu görmedim.
Maraton alta VIP yapıp bilmem kaç milyon euro kazanmışlar.
Boş.
Satmışlar onları ama herkes millet Bodrum'da, Çeşme'de herhalde yani. Kimse yoktu. Boştu.
Herhalde tahmin ediyorum. Yani bilmiyorum nasıl olacak bu iş. Bir sürü insan bilet alamadı filan, o da var tabii yani. Ayrıca ne oldu, ne bitti, onu da bir bakmak lazım. Nedir durum? Göreceğiz diye tahmin ediyorum ben de.
Şimdi Salı günü Lille'le oynuyoruz dışarıda, Fransa'da.
Ama takım tabii, evet, Fransa'da.
Maç önemli. İyi bir skor alırsak, iyi de oynarsak Kadıköy'de belki bir ihtimal, hani 50'den az görüyorum ben ihtimali. Ama sezon başı olan yeni bir takım.
Yani göreceğiz. Ben de zor görüyorum ama belli olmaz. Yani bu oyuncular da başlar. Şimdi mesela bir oyuncu aldık. Hemen sakatlandı o adam. Sakatmış meğer. Gel lan niye alıyoruz o zaman sakat oyuncuyu biz yani?
El Nesyri de zaten hazır değildi falan.
Ben bu işleri anlamadım.
Daha onları göreceğiz herhalde bu kadroda olacaklar diye.
Evet, tahmin ediyorum ben de.
Ama aynı geçen programda söylediğim,
Göreceğiz. Ondan sonra zaten lig başlıyor hemen.
yani ligde oynayan Fenerbahçe bu kadro olmayacak arkadaşlar.
Önümüzdeki hafta.
Geçen programda söylemiştim. Onun için fazla da bir şey söylemek için erken. Hani maç oynadık diye biz program yapıyoruz ama biz de bir sıcaklık rehaveti içindeyiz.
Aynen.
Dikkatinizi çekmiştir. <laughs> Diyelim, toparlayalım bence.
Sıcak, çok sıcak. Aynen katılıyorum. Bol bol olimpiyat seyredin. İşte burada bir takım şeyler.
Olimpiyat seyrediyoruz. Şu anda judo var. Ben judodan kaçmaya çalışıyorum ama.
Sonra bende basket var. İspanya, Kanada oynuyor.
Tamam, ben de şimdi basketi açayım o zaman.
Basket açabiliriz.
Diyelim, herkese iyi akşamlar diliyorum.
Görüşmek üzere diyelim.